Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi öğrencimle beraber AVM parkındayız. Şimdi arkadaşlar AVM parkında park edeceğimiz noktada birinci far değil ikinci fara kadar ne yapıyoruz? Bizim farımızla bu aracın farını eşitleyerek geliyoruz. İyi midir hayatım? Kontrol ettin mi Melis? Tamam. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Bir de bu açıdan bakın. R'yi alıyoruz. R'yi aldık arkadaşlar. R'yi aldıktan sonra Melis'ciğim ne yapıyor arkadaşlar şimdi? Tam sağ direksiyonumuzu çeviriyor. Evet, tam sağ çeviriyor ve bu noktada evet devam ediyoruz. Çok güzel. Kesinlikle hangi aynaya bakıyor arkadaşlar? Sağ aynanıza bakacaksınız. Bakın park ederken önce sağ ayna, gireceğiniz eksendeki aynaya bakılır. Sağa girecekseniz sağ ayna, sola girecekseniz sol ayna. Yalnız bir müddet sonra bu açıdan baktıktan sonra artık şimdi de nereye bakıyoruz? Sol aynamıza bakıyoruz arkadaşlar. Sağlı sollu bakarak gelmeniz gerekiyor. Evet, devam ediyoruz hayatım. Burada önemli olan nokta ne? Ayaklarımıza da güzel hükmediyoruz. Evet, sağ aynamız sol aynamızın açısına bakarak. Evet. Melis, şu noktada durduk arkadaşlar. Daha da gitmiyoruz. Hemen direksiyonumuzu iki kere çevirdikten sonra yuvaya giriyoruz. Burada yine ayaklarımız önemli. Evet, ayak frende, aynalarımızı kullanarak arkadaşlar yeterli midir? Çok güzel. Şu an ne yaptık arkadaşlar? Girişimizi tamamladık. Şimdi çıkışımızı yaparken ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynamızı kurtararak. Hadi hayatım. Öncelikle yalnız arkadaşlar burada ne yapacağız? Soldan gelen var mı diye sola bakıyoruz. Aynamızı kurtardıktan sonra da ve şu noktada bir bekleyelim. Bu ayna kurtarma payı Melis yine söylüyorum neydi? Arkadaşlar şu payımız siz dönerken biraz sonra göstereceğim. Dönelim. Freni bırakıyoruz artık giderek. Freni bırakarak arkadaşlar hem kırıyoruz artık böyle çıkıyoruz, devam et. Git, git biraz daha. Bak şu mesafe. Bekleyelim bir. Arkadaşlar bakın şu payımızı aynayı kurtarmadan dönersek çıkarken bizim aracımız bu arabaya vurur. Hadi bakalım devam ediyoruz tekrar. Evet, bu noktada çok güzel ve artık elimizi de açmaya da başlıyoruz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir park yeri arıyoruz böyle. AVM parklarında devam edelim. Genelde hepinizde bir korku oluşuyor. Daracık yerlere nasıl gireriz? Bir de öğrencim ne diyor? Hocam arkadan kimse basmazsa kornaya falan ben bunu yaparım diyor. Sola gireceğiz. Arkadaşlar lütfen şimdi biz nasıl bir başkasını bekliyorsak gelen insanlar da devam edelim, bizi beklemek zorunda. Bekleyelim, o bir kardeş geçsin.
Devam edelim. O yüzden lütfen heyecan yapıp da arkamda birileri var paniğine girmenizi istemiyorum. Evet, giriyoruz canım benim böyle ve tuttuk. Gözümüz dönerken nerede arkadaşlar? Kesinlikle tehlikeli bölgede. Düze bakmıyoruz. Evet, şimdi sola tekrar girelim. Harikasın. Gir sola. Sol dedim. Heh, geniş alma, geniş alma. Sola dönerken arkadaşlar çok geniş alırsanız evet bak buraya yakın olursunuz. Harikasın. Ve tekrardan açmaya başlıyoruz. Düşünmeyin, gözleriniz size evet bu noktada acele etme. Bak bekliyoruz biz Melis'ciğim.
Biz de hemen kornaya
Herkes arkadaşlar siz telaş yapıyorsunuz. Bakın lütfen. Bir başkası beklemek zorunda sizi. Hiç önemsemeyin. Şu daracık yerlere hamlelerinizi sert yapamazsınız. Nasıl yapılır Melis, haksız mıyım?
Evet.
Yani elini ayarlayamazsan, aniden basarsan bak adam. Devam et şimdi, geçebiliriz bak payımızı açtı. Devam edelim. Böyle parklarda yok arkadaşlar. En usta şoför dahi biz böyle bir giriyoruz. Devam et şimdi. Evet, düz gidiyoruz şimdi. Gaz vermiyoruz. Evet, şu arkadaşlar kolonla şu kolonun duvarın olduğu noktaya gireceğiz. Ben ineceğim. Freni biraz daha bırakabilirsin. Ne dedik? Gidiyoruz. Birinci far değil ikinci fara kadar arkadaşlar ineceksiniz. Evet, bu noktada acele etmeyelim. Ben iniyorum, sen diğer camını da açabilirsin bakalım be. Evet arkadaşlar. Burada önemli olan Melis'cim ayarla. Arkadaşlar burada hatchback arabası olanlar, şimdi hatchback arabası olanlardan bahsediyorum. Şu camın bitim kısmı biraz arkadaşlar AVM'nin içi karanlık olduğu için karanlık olabilir de şu kısım. Eğer ki hatchback değilse aracınız uzunsa kelebek camı ayarlayacaksınız. Melis'cim ayarladın mı? Evet, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar göz hafızasını canlandırdı. Bakın göz hafızanız çok önemli. Evet, direksiyonu R'de, geri viteste yani ve aynamıza, sağ aynasına bakarak ufaktan ufaktan devam ediyor. Burada ağır ağır gelin arkadaşlar. Çünkü bazen ayarlayamayabilirsiniz. Bu arabaya yakın olabilirsiniz. Diğer tarafa uzak olabilirsiniz, yakın olabilirsiniz. Şimdi artık Melis arkadaşlar şu aracımız böyle olduktan sonra diğer aynaya geçmemiz gerekiyor. Yani da artık şimdi sol aynamıza da bakarak gelmeniz gerekiyor. Evet, ufaktan iki taraf, iki taraf, tek taraf değil arkadaşlar. Evet, daha yavaş. Hızını kes, bekle. Şimdi Melis'cim, payın var mı, gelmek istiyor musun? Hocam bir tarafa yakınım, bir tarafa daha uzağım diyor musun?
Bu tarafa da bir tarafa daha yakın ama
Sola daha yakın değil mi?
evet. Yani yer var ama bu tarafa da
Şimdi yer var, girebilir misin ya da kurtarma mı yapalım?
Bekle bir anlatma yapayım. Arkadaşlar baktınız buraya daha uzaksınız, diğer tarafa yakınsanız ne yapacağız? Hemen D'yi alıyoruz Melis'ciğim. Arkadaşlar D'yi alacağız. Direksiyonumuz bak şimdi nerede tekerimiz? Sağda. Direksiyonumuzu düzleyeceksin. İki kere çevirin arkadaşlar. Kendimizi öne atıyoruz biraz. Hadi bakalım. Kurtarma işlemi. Evet, bir tık daha böyle yeterli. Şimdi Melis'ciğim aynadan bir bak. R'yi aldık. Buraya uzaklık değil mi? Şimdi arkadaşlar ne dedik? Çok küçücük sağ yapmanı istiyorum. Nereye uzaksa yeterli. Bir tık arkadaşlar. Evet, ayarlayarak Melis biraz daha mı kırmak istiyorsun? Evet, göz hafızası daha yavaş hayatım. Hızını keserek. Melis yavaş. Heh. Evet, biraz daha kırabilirsin bak istersen. Ufaktan ayarlayarak arkadaşlar şu nokta. Süper oldu. Tekrar gidiyoruz geriye. Bakın arkadaşlar bazen de böyle elleriniz yavaş hızını kes. Milim milim hareket etmesi lazım. Ve kurtarma işlemiyle yaptık arkadaşlar. Anlaştık mı? Süper oldu. Şimdi arkadaşlar artık parkımızdan çıkışımızı yapıyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Burada yine söylediğim gibi aynamızı kurtarmadan asla kırma yapmıyoruz. Sağdan gireceğiz. Evet, şöyle solumuza baktık. Evet, şu şekilde ve devam et. Kırmaya başlıyoruz. Devam et. Burada arkadaşlar asla gaza da yüklenmiyoruz, durdurmuyoruz da. Bak işte demek istediğim bu. Devam et. Arkadaşlar çıktığımız noktalarda baktığınız bir tarafa yakınsanız elleriniz oynasın kendiliğinden. Ve açıyoruz Melis'ciğim. Bazen bir noktalar vardır. Bak mesela şimdi şunu böyle değil mi? Bazen arkadaşlar hoca da olsa size bunu ne kadar çevireceğini anlatacak potansiyelimiz olmuyor sola. Çünkü elinizin ayarıyla yok yok şuradan.
Aa, pardon. Aa, pardon pardon doğru.
Şuradan gireceğiz hayatım. Devam et. Yolu şaşırdın. Sola giriyoruz. Bazen kır. Elinizin ayarıyla ayağınızın ayarı bak mesela işte tam anlattığım nokta Melis ne yaptık? Bekle.
Evet. Çok yakınız.
Hayatım <laughs> ayağımızı çok bıraktık arkadaşlar. Elimizi <laughs> az oynattık. Tam bunu anlatacaktım. Çok güzel oldu. Geldik kendimizi buraya attık arkadaşlar. Yani geldik dubaların oraya. O yüzden diyorum hani şimdi ben sana kır derim. Ben sana kır derken bunu anlatırken sen bunu fazla bırakırsan gelip takılırız böyle. Peki tamam, sıkıntı yok. Ne yapacağız hemen? Geldik bir şeye çok yaklaştık. R'yi alıyoruz hayatım hemen. R'yi alırsınız arkadaşlar. Melis'ciğim ne yaparsın şimdi? Bekle. Şimdi bu tarafa gideceğimiz için tamam mı? Kendimizi kilitlediğimiz için de tam sağ kır bunu. Tam sağ.
Ne yapacağız? Aracımızın arkasını şimdi sağ vereceğiz ki arkadaşlar. Bu kısmı açacağız. Hemen gel sağ ayna, sol ayna, orta ayna, her neyse işte aynalarınıza bakın arkadaşlar. Ben şimdi sağa yakın olduğum için sağ aynayı gösteriyorum. Anlaştık mı hayatım?
Hı hı.
Yaklaştığımız yerden açtık kendimizi. Yeterli. Hemen nereye alıyoruz? D'yi alıyoruz. Artık gideceğimiz eksene doğru. Bak freni hafif bırak. Kırmaya başla. İşte burada şunu diyorum. Devam et. Arkadaşlar bir yere yakın mesafeysek ayağımız az bırakılır. El daha geniş manevralı çevrilir. Evet, giriyoruz sola. Sola gir tekrar. Evet, devam edelim. Çok da kırmıyoruz artık. Biraz göz hafızanıza güvenin diyorum. <laughs> Bu beyin loblarımız kapalı diyorum.
Evet.
Onları şimdi burada haksız mıyım ama? Şimdi birinin anlatacağı gibi bir konum değil, değil mi?
Evet.
Bu arkadaşlar biri size gerçekten tamam tekniğini anlatabiliriz ama bu milim işlemleri siz yapacaksınız. Biri size ancak sola girelim hayatım, işte gaza bas der, gir sola sola, işte sola kır der ama bunu sen ayarlayacaksın. Göz hafızanıza göre ne yapacaksınız? Sağdan girelim tekrar. Evet şöyle burada da arkadaşlar otoparkta da gir bakalım. Hem dönmelerimiz, bak ellere dikkat edin, hem dönmelerimizi çalışıyoruz hem parkımızı. Bildiğiniz fizik tedavi işlemini yapıyoruz. Devam et. Biz şöyle kendi şeridimizden gelmemiz lazım. Yine bir park edeceğiz. Acele etmiyoruz. Evet, sola dönerken çok geniş değil. Göz nerede olacak peki? Arkadaşlar döneceğimiz eksende nereye yakınsak, bak duvara yakınız, duvarda gözümüz, elimiz ona göre işler. Harikasın. Gir sola tekrar. Tekrar dönüyoruz sola. Ya da tabii yol bitik.
Sola.
Hadi devam. Bak ne güzel oldu. Devam et. Burada ne yaptı arkadaşlar? Baktı oraya yakın olduğunu hissetti. Hemen aracına eller, eller. Melis. Heh. Çok güzel. Aç. Kurtarıyor arkadaşlar artık. Vallahi güzel oldu. Kurtar kendini. Gazı çok verme. Gel bakalım şimdi. Evet yine şuraya. Buraya gireceğiz arkadaşlar. Hadi Melis'ciğim ben hiç karışmıyorum. Son parkımızı da yapacağız. Ondan sonra da arkadaşlar. Evet. Şimdi önümüze de dikkat edelim. Gözümüz hep nerede olmayacak? Evet bak böyle. Harikasın. İyi midir? Ben yine karışmayacağım. Sen kendi açından yapacaksın. İnşallah arkadaşlar çekimde böyle çok karanlık olmaz. Işıklarımız yanmıyor çünkü. İyi midir? Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar bakın göz hafızasına göre şu alan çok önemli. İlk noktada. Yine R'ye aldı. Böyle dediğim gibi bu noktada lütfen ayaklarınıza güzel hükmedin. Çünkü bazen böyle göz hafızanız duracağınız noktayı ayarlatmaz size. Fazladan yakın gelirsiniz, uzak gelirsiniz. Ayağınızdaki freninize ve gazınıza söz geçirmeniz gerekiyor. Evet böyle devam et. Buradan artık ikinci aynaya da devreye koyuyor. Devam ediyoruz tekrar. Harikasın.
Devam ediyoruz. İkinci aynayı da devreye koyarak arkadaşlar ne yapacak? Böyle kontrollü bir şekilde devam edecek. Çok güzel oldu ve şu eksende hemen dur. Tamam. Burada durmazsanız aracımızın arkası diğer tarafa ne yaptı? Düzledi tekerlerimiz arkadaşlar ve yuvasına ne yaptı? Çok güzel bir şekilde girdi. Daha yavaş. Harikasın. Daha yavaş. Bekle Melis. Melis bekle. Camını bir aç. Melis'ciğim tamam güzel park ettik de farkındaysan buna yakın olduk, oraya uzak. Kurtarma işlemini yapalım mı? Ne yapacaksın arkadaşlar? Baktınız bir taraftan bir tarafa çok da doğal böyle bir şey olması. Hemen D'yi alırsın Melis'ciğim. Bekle. Şimdi kendini öne doğru atman gerekiyor. Bayağı atacaksın. Gidiyoruz. Baktınız arkadaşlar bu mesafe biraz geniş oldu. Hadi canım benim. Evet biraz hafif sağa doğru. Şimdi uzak olduğun tarafa doğru milim. Çok değil ama bunu. Devam et. Arkadaşlar bunu milim. Kendinizi yani tekrar toplayarak git öne. Devam ediyoruz. Yapacağınız işlem bu. Milim elinizi oynatırsınız. Evet böyle devam et. Biraz daha git. Mümkün. Aynaya bakma. Aynaya bakılmaz. Kesinlikle öne bakacaksın. Ayna olur mu arkadaşlar? Öne gelirken ayna olmaz. İyi mi? Melis'ciğim artık R'yi al. Aynanı kontrol ederek ne tarafa uzaksan bir tık böyle kırarak gelebilirsin. Biraz sağ uzaklık sanırım. Biraz sağ uzaklık. Böyle küçük küçük arkadaşlar oynayın. Ve evet devam ediyoruz. Artık iki aynamıza göre de daha yavaş ayarlayarak bak böyle gözlerimiz niye var arkadaşlar bizim işte göz hafızamız bu noktalara ince milim ayarlarını ayarlayabilmek için var. Evet bu nokta milim milim. Evet bu noktada harikasın ve yeterli. İyi midir? Çok güzel oldu. Evet şimdi evet arkadaşlar çıkarken de artık her zaman şimdi bu videoda iyice anladınız zaten. Devam edelim. Şimdi biz sola girelim bir de. Artık şimdi de sola döneceksek de sol aynamızı kurtaracağız. Bu duran arabadan devam edelim hayatım sola doğru. Kırmaya başla. Geniş alma. Devam et, devam et. Arkadaşlar çok geniş almanıza gerek yok. Sola dönüşlerde de aynayı ufacık kurtarın. Çünkü ne kadar geniş alırsanız dar alanlarda göz yine burada. Gözünüzü böyle sıkıntılı yere bakarsanız eller kurtarır kendini. Devam et. Düz gidiyoruz hayatım şimdi. Toplayarak devam et. Harikasın. Fizik tedavi gibi diyorum işte. Kollar, eller gelecek.
Sola döneceğiz. Araba kullanırken arkadaşlar bunu bu kadar çevireceksiniz, bunu böyle yapacaksınız diye bir anlatım vardır. Ama bazen yetmeyebilir. Bu da neyle alakalıymış Melisciğim? Elinle ayağının orantısı aynı olmadığı zaman arkadaşlar bu manevralarımıza devam edelim. Farklılık yaşayabilirsiniz. Çünkü siz böyle heyecandan, korkudan, panikten fazla verebiliyorsunuz. Gazınızı, freni fazla bırakabiliyorsunuz. Tekrardan ne diyor? Sola döneceğiz diyor. Gaz vermiyoruz. Sola dönüşler genişti, sağ dönüşler dardı. Dönerken her zaman için hızımızı çok yavaşlatıyoruz arkadaşlar. Dönüşler nasıl olmaz? Hızlı olmaz. Bak yine hızlı girdik, gördün mü Melis'ciğim?
Evet.
İşte hep anlattığım noktalara denk geliyor. Hızlı girdik. <laughs> Daracık yer.
Bunun burada olmaması gerek.
Tabii ki hayatım hızlı girdin. Yo, kurtarır.
Tutarım.
Ya da kurtarmayalım diyelim. R'yi al. Baktın artık <clears throat> payın kalmadı.
Araç geliyor mu? Hayır.
Ne yapacağım Melis? Nasıl, nereye kırarak şey yapacaktık?
Şimdi tam sağ yapıp.
Biraz sağ. Çok tam sağ yapma ama sağ kırarak freni bırak. Bak yani buradan yakın olduğu noktadan artık arkadaşlar şöyle ufaktan gelir. Gel biraz daha. Evet yeterli. Kurtardık.
Hı hı.
Ve tekrar D'yi alıyoruz. Ve artık freni hafif bırakacağız.
Hı hı.
Dönüşlerde neden yavaş olacağımızı anladın mı Melisciğim?
Evet.
Arkadaşlar dönüşler hızlı hareket edilmez. Devam et. Manevralarımızı toparlayamayız. Evet çıkışımıza doğru gidiyoruz. Park anladın?
Park anladım.
Maşallah daha ne anlamasın arkadaşlar. Yani girdiğimizden beri park çalıştırıyoruz. AVM parklarında hepinize yine söylüyorum. AVM olsun ya da olmasın önemli değil. Ama arkanızda biri olduğu zaman panik yaparsanız bunu bu kadar net ve güzel yapamazsınız. Onu söyleyeyim size. Çünkü dediğim gibi bir şeyleriniz böyle gelişene kadar, refleksleriniz oturana kadar bir sola döneceğiz. Sizin böyle sakin yapmanız lazım. Bakın beyin loblarımız hızlıyken, korkudanken girelim sola. Panik anında düzgün çalışmaz. Baktığınız açıyı çok net göremezsiniz. Devam ediyoruz. O yüzden kendimizi ne yapmayacağız? Asla korku ve paniğe teslim etmeyeceğiz. Siz korku ve panikle hareket etmek istiyorsunuz. Sağdan gireceğiz. Çıkış neresi Melis ya? Şurasıymış. Gir hayat.
Düz git diyor çıkış için. Şu sağdan çıkıyoruz.
Ha, öyle mi? Ha tamam, devam ediyoruz. Siz korku ve paniğinize göre araç kullanmak istiyorsunuz. Ben de diyorum ki korku ve paniğini yöneterek hareket etmemiz gerekiyor. Evet sağdan döneceğiz ama hızımızı kesiyoruz. Dönüşler asla hızlı değil arkadaşlar. Evet şimdi tekrar sağdan gireceğiz. Elimize dikkat ediyoruz ve artık güneşi gördüğüm gibi olduk.
Evet.
Neden ışıklar yanmadı? Açmaya başla artık. Aç.
Evet. Arkadaşlar AVM'nin içinde ışıklar yanmadı. Sağdan gireceğiz tekrar.
Hı hı.
Hadi bakalım, acele etmiyoruz canım benim. Ellerimize dikkat arkadaşlar.
Şimdi şu siyah araç var.
Acele etme bak şimdi. Tamam.
Hı.
Şimdi biz buradakiler hızlı geliyor.
Hı hı.
Tamam mı? Ufaktan ufaktan. Acele etmeyin arkadaşlar çıkışlarınızda. Bakın insanlar nasıl hızlı geliyor. Biraz daha freni ufaktan. Şimdi o arabaların geliş hızları çok yüksek. Ufak ufak devam et. Sağdan gireceğiz hayatım. Devam et şimdi. Bak böyle gireceksin. Fırlamayın. Gir sağdan şimdi. Devam et. Hadi bakalım, ver gazını ufaktan. Devam et hayatım. Ver gazını biraz daha. Eller yalnız çok güzel bu arada. Ve açıyoruz. Artık ellerimiz gördün mü? Kendiliğinden işlemeye başladı. Evet. Devam ediyoruz. İleriden dönüşümüzü yapacağız. Panik yapmayacağız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izledikten sonra devam edelim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi yaparsanız sevinirim. Devam edelim. Şu amca kalmış herhalde burada. Yo, amca kalmamış aslında, trafik varmış diye, neyse. Şimdi biz buradan sağdan gireceğiz, tamam mı? Acele etmeyeceğiz hayatım. Görüşmek üzere diyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.